Merhaba arkadaşlar. ÖSYM tarzı sorular serimizde on üçüncüsüyle birlikteyiz. Yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz ve bu serimizin devam etmesi için bunların önemli olduğunu yine belirtiyoruz. Sorumuza geçelim arkadaşlar. Ordu ve Fatsa'yı doğu batı yönlü birbirine bağlar. Uzunluğu üç bin yedi yüz yetmiş sekiz metredir. Sahil yolunun daha az zamanda geçilmesini sağlamıştır. Hapan Tüneli olarak da bilinir. Yukarıda özellikleri verilen tünel aşağıdakilerden hangisidir? Ordu Fatsa'yı birbirine bağlayan ve önemli bir uzunluğa sahip olan bu tünelimizin adı arkadaşlar Nefise Akçelik Tüneli'dir. Nefise Akçelik Tüneli Ordu Fatsa arasında önemli bir ulaşım, karaya ulaşımını sağlayan tünelimizdir. O nedenle doğru cevabımız E şıkkı oldu ve bir sorunun daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.